Merhaba, ben Profesör Doktor Cem İBİŞ, İstanbul Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı, Karaciğer, Safra Yolları, Pankreas Cerrahisi ve Karaciğer Nakli bölümünde görev yapmaktayım. bin dokuz yüz doksan sekiz İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Bizler özellikle tıp fakültesinde okumak isteyen tutkulu, motive ve bir gün geldiği zaman bu koltuklarımızı gönül rahatlığıyla onlara emanet edebileceğimiz adaylarımızı en iyi şekilde yetiştirmek, dünya şartlarında her yerde çalışabilecekleri şekilde eğitmek, yanlarında öğretim üyeleri olarak sonsuz destek vermek üzere yanımıza bekliyoruz. Özellikle tıp fakültesinde okuma ve tıp mesleğini kazanma tutkusuna sahip olan bütün adaylar bizimle beraber bu yolda yürümeye davetlidir. Teşekkür ediyorum.